Fuck a dead body, don't pick 'em up, let 'em drop. East side, 59 with the choppers out to rock. Mama's cry, kids die.
Ay ay. Kalkayım. Yeni evim de çok güzel. O köy neydi öyle? Lanetli miydi? Tövbe estağfurullah. Nasıl bir köydü şimdi? Bir şehre taşındım böyle, çok güzel. Biraz gidip de film izleyeyim bari ya. Salonumda. Ay ay. Bura nere ya? Burası ne? Dur basayım. Hay, nasıl ya? Bura ne? Gitsem mi acaba? Neyse gideyim ya, evimde nasılsa. Ne olabilir ki en fazla? Ha! O ne? Ha! Onlar nasıl, burada adam vardı? Bu ne ya? Lanetlendin. Nasıl? Ha! Nasıl lan, kapı mı açıldı? Hemen kaçmam lazım, hemen. Hemen bu lanet kaçmam lazım. Dur, kapıyı kapatma, dur. Dur. Of, kapı kapandı arkada. Ha! Ha! Nasıl? Onun hepsi rüya mıydı? O aşağıda kapı var mı? Acil bakmam lazım. Acil bakmam lazım. Ne oluyor? Ne oluyor? Korkmaya başladım. Ne oluyor? Acil bakmam lazım. Yok. Oh be. Ben de bir şeyler var. Benim polis Ayşe'yi aramam lazım. Alo. Alo.
Buyurun.
Benim biraz şeylerim var da böyle kendimi kötü hissediyorum da size telefondan konum atacağım, gelir misiniz doktor bey? Gelir misiniz? Konumu attım. Bekliyorum ben size. Uf, ne oluyor bana ya? Oturayım da doktor gelene kadar film izleyeyim. Galiba doktor geldi. Geldim. Kim o?
Doktor Slime.
Ha, buyurun. Sağ olun. Buyurun şu.
İçeri geçin.
Tamam. Na
Burada en uygun yer masa. Masaya bir yere yatar mısınız?
buyurun.
Öyle ben hemen eşyalarımı. Böyle hemen. Beş eşyası vardı bende. Aynen şu. Şöyle. Evet. Ne bakıyorum. Şöyle.
Efendim ben böyle rüyalarımda falan böyle korkunç kişiler falan beni çıkıp böyle hatta evimde gizli yerler falan çıkıyordu. Böyle korkunç.
Hemen bakıyorum sisteme gelmiş mi? Sizin kalkabilirsiniz.
Sağ olun.
Şöyle oturun da anlatayım
Neyim varmış efendim?
ben. Sizin psikolojiniz sorunuz varmış.
Ondan mı oluyormuş bunlar?
Evet.
Peki geçme yöntemi var mı? Geçirme.
Var. Her akşam yatarken şu verdiğim ilaçları içeceksiniz.
Evet.
Unutmayın. Tok karnına.
Evet.
Her akşam yatarken.
Doktor bey, ben bunları her gece uyumadan içecektim değil mi?
Evet.
Kaç paraydı?
50.
Tamam doktor bey, hemen getiriyorum. Doktor bey, bu arada her şey için teşekkürler. Şu ilaçları içeceğim her gün değil mi?
Evet.
Tamam. Hemen ben paramı çıkartayım. Ha, efendim buyurun, size hatta şöyle bağış da vermek istiyorum. Çok sağ olun efendim. Her şey için çok teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Buyurun efendim, ben sizi yolcu edeyim. Sağ olun efendim, görüşürüz. Ben şu ilaçları hemen içip yatayım ya. Şu alt kattaki odaya da yatayım. Şu ilaçları sandıklara koyayım. Hemen yatayım bir an önce. Birisini de şuraya koyayım. Hemen şunları içip de yatayım. Oo, ilaçlarımı içtim. Şöyle yatayım biraz. Yanlış ters yattım zaten. Gidip hemen kendi odama yatayım da. Üst kata yanlış yerlere koydum. Bu oda önemli değil. Yatayım şöyle. Ah.